More point in the in this uh, twelve weeks in the start of the season because we play so good.
Evet, günaydınlar herkese. Ee, bence biraz daha fazla puan kazanabilirdik bu dönemde. İyi oynayarak başladığımız maçlar oldu. Sezonun başına da iyi başladığımızı ben düşünüyorum. Tabii ki bir ara kötü performanslar sergiledik ama aynı zamanda iyi performanslarımız da oldu. Benim düşünceme göre şu anki on iki haftada dört puan daha fazla bir şekilde e, kazanmış olabilirdik. Ama şu anda önümüzde Fenerbahçe maçı var. O maçta neler yapacağımızı görmek istiyoruz. Ee, hala şu anda Türkiye Süper Ligi'ne aslında alışıyorum diyebilirim. Çünkü e, geldiğim ülkede Çekya'da oradaki e, futbol şartları daha farklı şekildeydi. Tabii ki ilk senemde elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Fakat e, sizin de bildiğiniz üzere bir sakatlık yaşadım. O yüzden e, yüzde yüzümü tam olarak sahaya yansıtamadım. E, bu sene daha farklı olduğunu hissediyorum. Çünkü saha içerisinde oyun alanlarında daha fazla boşluk bulabiliyorum. Ee, iyi maçlar çıkardığımı da düşünüyorum artık. Daha, daha iyi maçlar çıkardığımı düşünüyorum. Ee, tabii ki daha fazla gol atabilirim, ben buna inanıyorum. Ee, bu sezon daha iyiye giderek takımıma hem asist hem de gollerle birlikte yardımcı olup başarılı olmak istiyoruz. Ee, bu yıl için şunu söylemek istiyorum ben. Ee, tabii ki milli aradan dönüşler her zaman önemli olur. Ee, bizim de şimdi bu milli aradan dönüşteki ilk maçımız evimizde olacak Fenerbahçe'ye karşı. Şunu örnek vermek istiyorum ben. Trabzon'a karşı burada gerçekten çok iyi bir performans sergiledik. Performans anlamında onları kesinlikle e, onlara üstünlük kurduğumuzu ben söylemek istiyorum. E, fakat skor olarak tabii ki neredeyse maçı kazanabilirdik ama bu gerçekleşmedi. Aynı performansı sergilersek bu hafta sonu ve yüzde yüz odaklanırsak biz bu maçtan puan, puanlar alacağımıza ben inanıyorum. Evet, bu gerçekten iyi bir soru. Ee, fakat benim cevabım şöyle olacak. Kim gol atarsa atsın bu önemli değil. Çünkü önemli olan kazanmak, takım olarak kazanmamız. Ee, gol atabileceğim birçok fırsat elime geçti. Aynı, aynı, e, aynısı Ali Sowe için de geçerli. Gol atabileceğimiz birçok elimize fırsatlar geçti. Fakat bunu başa-, başaramadık. Çalışmaya devam edip bunları kendi lehimize çevirmek isteyeceğiz. Öncelikle taraftarlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bizler onların her maçta desteklerini sahada hissetmek istiyoruz. Ee, çünkü bizler elimizden gelen her şeyi onların mutluluğu için yapıyoruz. Başarılı sağlayıp, başarılı elde edip onları mutlu etmek istiyoruz. Buradan benim mesajım bu maç için e, kalabalık bir ortam oluşturalım, güzel bir atmosfer yapalım ve bu maçı kazanalım birlikte.